BUSKİ, Alman Kanalı Islah ve Çevre Temizliği Projesi kapsamında Abdal Çelebi isimli bir tüccar tarafından bin altı yüz altmış dokuz yılında yaptırılan Abdal Köprüsü çevresinde altyapı çalışmalarına başladı. Abdal Köprüsü ile Şükrü Şenkaya Lisesi arasında yaklaşık beş kilometrelik güzergahın ıslahının gerçekleştirileceği bilgisi verilen projeyle hem bölgedeki sel baskınlarının önüne geçilmesi hem bölgenin cazibe merkezi haline getirilmesi amaçlanıyor. Ata sporumuz olan iş makinelerini seyretme, inşaatı kontrol etme sporunu izlerken iyi keyifler almanızı temenni ederiz.